Herkese merhaba. Ee, ikinci videoyla karşınızdayım. Ben niye çok utanıyorum? Tamam, sakinim. Ee, ilk videoda çocuktan bahsetmiştim. İkinci videoyu soru cevap olarak ilerletmek istedim. Instagram'dan da bir başlık attım. Ee, bana sormak istediğiniz sorular diyerekten ve içlerinden birkaç tane seçtim. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum çünkü. O zaman başlayayım. Tek bir telefon olduğu için soruları eleyerek buraya yazdım. Amatörce biliyorum. Tamam. İlk video sen kimsin, yaşın, boyun, kilon, nerelisin, nerede yaşıyorsun? Yani kendimi tanıtmamı istemiş. Ee, öncelikle yirmi iki yaşındayım. bir yetmiş bir, bir yetmiş iki civarı bir boya sahibim. Çok şey oldu. Evet, yarışmaya diğer katılan arkadaşlara başarılar diliyorum. Kilom şu an tam olarak bilmiyorum ama elli beş civarı falan sanırım. Aslen Aydınlıyım. Şu anda bir beş altı senedir yine Aydın'da yaşıyorum. Evlendikten sonra buraya taşınmak istedim. Aslında İzmir'de büyüdüm ve İzmir'den sonra burası bana çok böyle kasvetli geldi. Ee, ailem burada yaşadığı için eşimi de ikna ettim. Burada yaşamayı tercih ettik. Eşim İstanbullu çünkü orada yaşamamızı istemişti. Kaç yaşındayım? yirmi iki yaşındayım. Bunu söyledim. on dokuz yaşında da evlendim. Nasıl tanıştınız? Nasıl evlenme kararı aldınız? Şöyle, aslında bu çok uzun. O yüzden böyle ufacık kısaltarak anlatacağım. Ben bir ilişkiden çıkıp da bir daha kesinlikle ilişki yapmayacağım, kesinlikle hayatıma erkek almayacağım dediğim bir dönemdeydim. Ve e, animatör olarak çalışıyordum yazın. Sezonluk otellere gidiyordum. Bodrum'a gittim. Bodrum'a gittim. Evet, giderken de hatta annem şey dedi, kızım bak kesinlikle erkek yok. Erkek arkadaş yok. Tamam dedim, merak etme. Zaten bundan sonra illallah yani hayatta erkek istemiyorum. Erkek arkadaş desen hayatımda dedim böyle erkek sinek bile istemiyorum. Gittim otele. Ondan sonra e, oradan Kuşadası'ndan arandım. Zaten Aydın'dayım. Kuşadası çok yakın diye. Bodrum'da çalışırken Kuşadası'ndan arandım. Tamam dedim, gelirim. Benim için daha iyi olur. Hani eve daha yakın olurum. En azından izin günlerimde evime giderim falan dedim böyle. Kuşadası'na gittim. İbrahim de oradaymış. O da aynı benim gibi. O da Antalya'dan gelmiş. Onu da aramışlar. Orada tanıştık. Ondan sonra böyle arkadaştık yani hiçbir şekilde aramızda öyle bir iletişim şeyi söz konusu değildi. Hoşlanıyor muyduk? Yani böyle hoşlanmak denmez de hani aa, yakışıklı çocukmuş demiştim yani içimden. Ondan sonra Ne oldu? Söke'ye geldik hep birlikte. Böyle dolaşmaya. Hepimizin izin günü aynı gündü. Söke'ye geldik. Ben dedim ki hadi dedim annemlerle tanışın. Kapımızın önünden geçiyoruz. İbrahim de şöyle bir cümle kullandı. Aman ne çok egoist bu arada. Aman ne tanışacağım, bir daha nerede göreceğim ki sanki. Çok tilt olmuştum. Hani bu böyle bir kelime kullanılır mı? Sonuçta ben görmen için değil. Yani benim annem tüm arkadaşlarımı tanır. Bir de sıcakkanlı bir kadındır. Hani öyle bir merhaba diyelim, geçelim dedim. Ve sonra evlendik. Şimdi her gün suratını görüyor. Ne oldu? Kinimi, nefretimi, her şeyimi kusuyorum şu anda. Neyse aradan bir ay falan geçti. Biz baktık Kuşadası'nda yapamıyoruz. Bodrum'dan bir iş teklifi aldık. Gene böyle üçümüz, biri daha vardı yanımızda. Dedik ki hadi dedik Bodrum'a gidelim o zaman. Bodrum'a gittik. İbrahim'in annesi de zaten Bodrum'da oturuyordu, kayınvalide. Bodrum'a gittik. Bodrum'da çalışmaya başladık. Sonra sevgili olduk. Yani aslında çok da böyle uzun uzadığı bir şey değil. Sevgili olduk. Sevgili olduğumuzdan bir iki ay sonra da evlenme teklif etti. Yani her şey çok hızlı ilerledi aslında. Bunun nedeni de şu. İbrahim sezon bittikten sonra İstanbul'a gidecekti. Ben de sezon bittikten sonra Aydın'a gidecektim. Yani uzaktan bir ilişki yaşamak istemedik. Bu güvenle falan alakalı değil. Uzaktan ilişki olmaz yani. Bence de olmaz. Ben yapamam. Dedik ki benim ailemde birazcık böyle e, hani evlilik harici birlikte yaşamakmış. Öyle şeyler onlara tamamen uzak. Yani çok böyle baskıcı bir aile içinde büyümedim ama bu tarz şeyler onlara uzak. Biz dedik ki birlikte yaşayamayacağız. Ayda yılda bir görüşeceğiz. Bu ilişki kopar yani. Ne yapalım ne yapalım evlenelim dedik biz de. Şurada bir soru daha var. Ee, ailen evliliğe ne dedi? Ben annemi aradım. Dedim ki böyle böyle evlenme teklifi aldım. Annem dedi kızım deli misin? Salak mısın? Geri zekalı mısın? Daha üç ay olmuş tanışalı ve sen hani oraya erkek istemiyorum ben diyerek gittin. Ne oldu şimdi? Yani dedim işte oldu uzatma falan filan. Tam da böyle ergenliğimin ve asiliğimin, bundan dört sene önceden bahsediyorum bu arada. <laughs> Gören de der ki on sene önceden bahsediyorsun. Ondan sonra seviyorum bilmem ne. Annem de dedi ki tamam dedi işte gelsin dedi. Babamla tanışsın. İbrahim'le gittik. Yüzüğü falan takmışım tabii. Bir de bir gün kaldı. Babamla tanıştı. Annemle tanıştı. Abilerimle tanıştı. Bu arada dört kardeşim ben. Bir ablam, iki abim var. Hepsi evli barklı, çoluklu çocuklu yani. Ben tekne kazıntısıyım. Sonunda gelmişim. Ee, tanıştılar. Kaynaştılar. İyi hoş. İsteme, nişan bunları yapamadık. Yani bazı aksilikler çıktı. Hem İbrahim'in tarafından hem benim tarafımdan. Neden? Çünkü biz her şeyi alelacele ve hemen olsun bitsine getirmek istedik. Bunun nedeni çoluk çocuk falan değil arkadaşlar. Bunun nedeni sadece bizim sabırsız olmamızdan kaynaklanan bir durum. Aman şunu bekleyeceğiz de, aman bunu bekleyeceğiz de, aman ayrı kalacağız da, aman görüşemeyeceğiz de. Çünkü o Bodrum'da o sıra, ben Aydın'dayım.
Ee, biz de dedik ki hiç beklemeyelim. Ben gideyim buradan Bodrum'a. Biz evlenelim. Gittik. Evlendim. <laughs> Annem dedi ki bir daha kapımdan içeri giremezsin. Girdim. Her gün de giriyorum Nermin Sultan. Beni delirtmeyin. <laughs> Yani bunu böyle anlatıyorum. Şu an artık komik geliyor. Çünkü her şey belli bir zamandan sonra aşılıyor. O zaman komik değildi tabii ki. Yaptığımız çok saçmaydı. Ama oldu bitti yani. Evlendik sonra ben dedim ki ben ailemsiz yapamam. İstanbul'a gittik. İstanbul'da kalıyorduk üç dört ay. Dedim ben ailemsiz yapamıyorum. Çok yalnız hissediyorum. Çünkü bizim aşırı bir hani ne kadar kavga da etsek gürültümüz de olsa bir bağımız var yani. Kopamıyoruz. Söke'ye gidelim dedim. Bak dedim şöyle işte İbrahim de dış ticaret mezunu bu arada. İşte ihracat. Herhangi bir fabrikada böyle şirkette çalışabilme pozisyonuna sahip. Hani illa ki İstanbul'da kalalım burada iş bulamaz tarzında bir şey yok. Çünkü Söke'de aşırı derecede fabrika olan bir bölge. Geldik ailem hani e, kalın burada edin burada dedi. Ben de aynı şekilde hani güzel olur. Bak bir arada oluruz. Yalnız olmayız. Yeni evliyiz. İbrahim buradan iş buldu. Çok güzel bir işi var. İşte e, ev, cart, curt derken bir baktık biz bayağı kalabalık bir aile olmuşuz. Sonra burada diğer çocuk, çocuk hani nasıl karar verdiniz? Aradan altı ay geçti, dedik ki biz çocuk sahibi olmalıyız. Bir anda ama. Bunu bir önceki videoda da söylemiştim. Hani çok düşünürsem olmaz ve ben genç yaşta anne olmak istiyorum dedim. Çünkü otuzdan kırktan sonra çocuk bakamam. Ya da yirmi beşten yirmi altıdan sonra çocuk bakamam. Biliyorum kendimi. Çalışmayı da seviyorum çünkü. Şimdi yeni evlenmişken çocuğumuzu yapalım, büyüsün, gitsin, kurtulalım. Kreşe verelim onu, ben de çalışayım. Gerçekten böyle düşündük. İkinci çocuğu da bu yüzden istiyoruz mesela. Hani aynı anda büyüsünler. yirmi beş yirmi altıya geldiğimde ben rahat edeyim. Yani planlar tabii ki her şeye uymuyor ama daha sonra ben işe başlarım. Çocukları kreşe veririz falan filan, hani böyle büyük, neşeli, cicili bicili bir aile oluruz. Böyle oldu. Ee, tarzın güzel ama merak ediyorum. Eşin karışmıyor mu? Şimdi İbrahim beni bu şekilde beğendi, bu şekilde gördü ve ben her zaman sınırlarını, çizgilerini çeken bir insan oldum hayatım boyunca. Hani bu aileme de, arkadaşlarıma da, aynı şekilde eşime de, sevgilime de yani. Ee, ilk baştan itibaren ben böyle giyiniyorum. Benim tarzım bu. Ve kesinlikle kıyafetime karışılmasını istemiyorum, sevmiyorum dedim. Çünkü ben bununla mutlu oluyorum. Hani sen bana atıyorum ben o an tayt giymek istemişimdir. Sen bana pantolon giyeceksin demişsindir. Ben o an mutlu, mutsuz olurum yani. Ve benim o anki mutsuzluğum e, seni de mutsuz eder, çevremizdekileri de mutsuz eder. Ben mutlu olduğum şekilde olmak istiyorum dedim. Ki kesinlikle İbrahim de zaten böyle bir insan değil. E, Hiç kıyafetime karışmaz. Hiç öyle hani makyajıma karışmaz. Ne giydin, nasıl dövme yaptırdın. Böyle bir insan değil. Çünkü tarzlarımız zaten birbirine çok yakın. Yani o tarz bir insan hiçbir zaman olmadı. Çünkü o da söyler. Nerede nasıl davranman gerektiğini sen biliyorsun. Benim sana söylememe gerek yok. Hani ben seni o yüzden bu kadar beğendim. Çünkü şöyle düşünün. E, devamlı ne uyarmak bir insanın hoşuna gider ne de uyarılmak. Bu ilişkiyi de zedeler. Bu her şeyi zedeler yani. O yüzden bizim aramızda öyle bir şey yok zaten. Hiç olmadı. Ee, burada bir şey yazmışım ama kendim okuyamıyorum. Çok üzgünüm. Daha dövme gelecek mi? Evet, daha dövme gelecek. Şöyle. Ben sadece bu kolumu kaplatmak istiyorum komple. Bu kol kaplandıktan sonra başka dövme gelmeyecek. Çocuğun uyku düzeni. Ben sezaryenle doğum yaptım. Ve e, çok fazla öyle çocuğumu kucağa alıştıramadım. Yani istesem de olmadı. Dikişlerim yüzünden. Hani biri veriyordu bana, emziriyordum, öyle yerine bırakıyorduk. Öyle bir ilişkimiz vardı yani çocuğumla maalesef. Çok da ağlayan bir çocuk değildi aslında. O yüzden çok da böyle pışpışa da ihtiyaç kalmadı. Ve Doğa doğduğu andan itibaren hep kendi beşiğinde uyudu. Hiçbir zaman yanıma almadım. Hiçbir zaman kucağımda, ayağımda uyutmadım. Bu yüzden şu anda e, maşallah diyeyim lütfen bozulmasın. Şu anda mesela yatağına koyuyorum uyku saati geldiğinde. Eline sütünü veriyorum. Kapısını kapatıyorum, ışığını kapatıyorum ve uyuyor. Ay. Çatlaklar. Evet, bu, bunu, bunu çok konuşmak <laughs> istiyorum. Doğum, yani hamileliğimi öğrendiğim andan itibaren en büyük korkum çatlaklardı. Çünkü hoşuma gitmiyor. Yani yara izi vesaire bunlar değil benim takıntım ama çatlaklara çok büyük takıntım vardı. altı ay boyunca hiçbir çatlağım yoktu çünkü altı ay boyunca çok kilo almadım. Ta ki yedi, sekiz ve dokuzda balon gibi şiştim. kırk dokuzda hamile kaldım, yetmiş iki ile doğuma girdim. Öyle söyleyeyim size ve bu bu kadar fazla kilo son üç ayda oldu. Ee, bir anda şişince de ister istemez çatlaklarım oldu. Çok büyük çatlaklar mı? Değil. Ama e, ben görünüşe çok önem veren bir insan olduğum için çatlaklarımı da tabii ki de taktım yani kafaya. Çok ağladım. Bayağı kendimi yerden yere vurdum. Hala daha takıyorum. Çok araştırdım. Hani çok da krem kullandım bu arada. Birinci aydan itibaren tüm kremleri, kantaron yağı vesaire her şeyi kullandım. Ama oldu mu oluyor. Yapacak hiçbir şey yok. Yani boşuna krem kullanmayın gerçekten bak. Evet, belki birazcık bu kadar az olmasının nedeni kullandığım kremlerdir. Ona bir şey demiyorum. Ama olacaksa oluyor. Ee, şu an çatlaklarım var. Çok fazla tedaviye baktım. Ama pek mümkün değil şu anda. Ben de bu yüzden dövme yaptırmaya karar verdim. Göbeğimde var ve ben göbeği açık giymeyi çok seviyorum. Göbeğimin üstüne bir dövme yaparım, geçerim diye düşündüm.
Başka, başka, başka bakıyorum. İş. Ee, dediğim gibi şu anda çocuk olduğu için ve çocuğa kimse bakmadı, yani bakmadığı değil, bakamadığı için, bakacak kimse bakmadığı için şu anda çalışmıyorum arkadaşlar. Çalışamıyorum. Çalışmayı çok istiyorum ama çalışamıyorum. Bu yüzden zaten YouTube kanalı ya da hani ek bir gelir olsun istedim kendime. Bir şeyler yapmak istiyorum, bir şeylerle uğraşmak istiyorum. Çünkü bu benim yani böyle bir hayat tercihim değildi açıkçası. Değil. Bir saniye, bu çok saçma. Bunu nasıl söyleyebilirim? Yani ben evde oturup da çocuk, ev işi, evet çocuk olsun çok istiyorum, çocuğumla kendime ilgileneyim çok istiyorum. Ama çalışmadan devam eden bir hayat, hayatım olsun hiç istemedim. Ee, çocuğu doğururken de belki biri bakar diye düşündüm. Hayır, çok mutluyum. Şu anki halimden de çok mutluyum. Tabii ki bilirsiniz ve anlarsınız diye ümit ediyorum. Çalışmak insanı ya da para kazanmak insanı gerçekten motive ediyor. Parasını da geçtim. Dışarı çıkıp sosyalleşmek en önemlisi. Evet, şu an geziyorum, tozuyorum, sosyalleşebiliyorum. Bunda hiçbir eksim yok. Ama çalışma konusunda şu an eksiğim ve kendimi eksik hissediyorum. Bu benim psikolojik sorunum haline geldi. Ee, eşim çok destek oluyor ama bir soru daha vardı. Eşin evde nasıl? İbrahim evde bana devamlı yardım eden bir insan. Hiçbir zaman hani ay ben işten geldim, bana dokunma, ben yatayım diyen bir insan olmadı. İşten gelir çocuğu üstümden alır çünkü şey der hani sen çocukla çok yoruldun ver bana. Ve bu her akşam aynıdır. Hiç değişmez. Her akşam gelir eve çocuğu alır üzerimden, e, yemeğimizi yeriz. Alır üzerimden derken çocuk bir ağırlık değil de çok ağlayıp böyle peşimde dolanıyor. İbrahim de tabii ki birazcık yükümü hafifletmek istiyor. Gelir bulaşık makinesini boşaltır, ne bileyim yardımcı olur, evi toplamama yardım eder. Hiç şey bir insan olmadı yani, o istemediğim bir insan olmadı. Gerçekten tam istediğim bir eşi bulmuşum. Bence tüm sorularınızın cevabını verdiğimi düşünüyorum. Ee, diğer sorular da hep birbirine bağlantılı zaten. İşte eşin nasıl, dövme, bilmem ne. Bu arada buradaki dövmemde gerçek olana sahip çık yazıyor. Kesinlikle çakal ee, ya da başka birinin ismi yazmıyor arkadaşlar. Bu. Dövmeler hakkında sonra bir video çekerim diye düşünüyorum. Zaten o kadar çekecek bir dövmem de yok. Evet, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok yeni bir kanal. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.